Bundan tam 35 yıl önce devlet katında çıkan bir kararla Adana Belediyesi, Adana Büyükşehir Belediyesi oldu. O zaman ben çalışıyorum. İlk oğlum yeni doğmuş. Yahu dedim arkadaşlara, daha yeni mi geldi akıllarına büyük şehir olduğumuz? Biz Yaşar Kemal'in, Orhan Kemal'in romanlarıyla büyüdük. Yılmaz Güney'in Ceyhan sokaklarında at arabasıyla gezdiği sahnelerle büyülendik. Bereketli topraklarda pamuk toplayan binlerce, on binlerce işçinin alın teri gibi büyüktük hep. Çanakkale'de düşman askerine bile şapka çıkarttıran Adanalıyık, Allah'ın adamıyık sözümüzle büyüttük sevdamızı. Bizi Ankara'dan bir kararnameyle büyükşehir yapsalar da ezelden beridir büyük şehirdir Adana.